Hadi aslanım. Süratli oluyoruz bacaklardan. Yüksek. Bas. Evet. Ahmet kullan bacaklarını. Süratli oluyoruz. Hırslı. Yüksek çek. Bas. Aferin oğlum. Yüksek çek oğlum. Bacakları iyice kullanıyorsun. Süratli ol yüzüstü. Hadi aslanım. Bas. Bas. Aferin oğlum. Aferin. Hadi oğlum yüksek çek. Bas. İyi çık. Aferin. Yüksek çek oğlum. Hırslı. Bas. Acele etmiyorsun. İyi ittir omuzlardan. Evet. Aferin. Hırslı ol aslanım. Yüksek çek. Bacakları iyi kullanıyorsun. Hırslı. Hadi aslanım. Bas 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 bas. Evet, acele etme. İyi ittir omuzlardan. Tut. Tut.